Herkese merhabalar. Bugün İstanbul'dayız. Size önemli bir yer hakkında tanıtımda bulunacağım sevgili çocuklar. Şimdi burada 29 Mayıs 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken Fatih'in askerleri bu kapıdan İstanbul'a ilk defa girmişlerdir sevgili çocuklar. Bakın görüyorsunuz kapıyı. Evet. Burada zaten İstanbul şu tarafta o zamanlar tabi buralar daha orman, yeşillik şu bu. Bu taraflarda ordu surlar tamamen ta Edirne Kapı'ya kadar surlar devam ediyor. Ta Edirne Kapı'ya kadar ordu, Fatih'in ordusu İstanbul'u ne yapmış? Karadan ve denizden kuşatmış. Evet, 29 Mayıs 1453 Salı sabahı Fatih'in ordusu ilk defa bu kapıyı kullanarak bu kapıda açtı. Yani burada açtığı bir gedik sayesinde ne yapmış? İstanbul'a ilk defa buradan Türkler bu kapıdan girmiştir sevgili arkadaşlar. Tahminim Ulubatlı Hasan da burada bu burçlara <coughs> sancağı dikerken şehit olmuş. Şimdi dilerseniz bir gezelim. Biz de Fatih Sultan Mehmet gibi bu surlardan İstanbul'un içerisine girelim sevgili arkadaşlar.
29 Mayıs Salı sabahı Fatih Sultan Mehmet'in askerleri nihayet Konstantinopolis'i fethettiler. Artık Konstantinopolis yani İstanbul ebediyen Türk milletinin. Fatih'in hayalleri gerçekleşmişti.
Evet, içeri giriyoruz. Gördüğünüz gibi.
Tabii bu toprak dolması sonucu buralar artık şey olmuş, eski özelliğini yitirmiş ama yani şu taraf dış kale, bu taraf iç kale. Evet. Şu anda Fatih Sultan Mehmet'in askerlerinin ilk defa İstanbul'a girdiği kapıdan girdik. İkinci kapıdan da geçerek İstanbul'un, esas İstanbul'un, eski İstanbul'un içerisine gireceğiz. Evet, burası iki sur arası gördüğünüz gibi. Hop. Şuradan da ikinci kapıdan geçiyoruz. Evet. Burada Yeniçeriler var. Evet. Burada da Yeniçeri askerleriyle. Evet, surun diğer tarafı sevgili arkadaşlar. Yani ilk defa burada açtıkları bir gedikten Fatih'in askerleri sevgili arkadaşlar ne yapmışlar? Zaten Topkapı'dan girmişler. İstanbul'u fethetmişler. Evet, az ileride zaten Edirne Kapı'yı görüyorsunuz. Surlar devam ediyor Edirne Kapı'ya kadar. Şurada bir kilise var. Tahminim Rum Kilisesi. Herhalde daha faaliyetlerine açıktır. Evet, gördüğünüz gibi surlardan içeri girdik. Biz de bir nebze o zaman tarihi günü yaşadık. Biz de fethettik diyelim İstanbul'u tekrar. Evet, bu kapıdan ilk defa Fatih'in askerleri dışarıdan içeriye ne yapmışlar? Girmişler sevgili arkadaşlar. Bu da iç kapının görüntüsü. Bence küçük bir gedik açarak buradan ne yapmışlar?
Evet, kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar.
Girmişler.
İstanbul'un fethi önemli bir, Türk tarihi için önemli bir süreç, önemli bir olay. Bundan dolayı iyi ki İstanbul bizim diyorum ve tekrar başka bir tarihi yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın çocuklar.